Yani ne kadar muhtaçsa Cenab-ı Hakk'ın esmasını o nispette hissedersin. Bir de zayıflığında Cenab-ı Hakk'ın kuvvetini hissedersin. Aczinde kudretini, zayıflığında kuvvetini. E, ne kadar muhtaçsan da Cenab-ı Hakk'ın gınasını, zenginliğini, yani onun hazinelerinin ne kadar bol olduğunu hissedersin. Dolayısıyla bakıyorsun, bir lokma ağzına bir şey attığın zaman Rezzak ismini o dilinin üzerindeki tatta hissedebilirsin. Ulaşmış sana o. Orada tecelli ediyor. Tıpkı güneşin yakınlığını yanağımızdaki o ısıttığı ısı ile hissedebildiğin gibi. Yanağını ısıtır güneş. Güneş bana yakın dersin değil mi? Bak ısısıyla burada yani. Aynı şekilde o Rezzak ismini dilinin üzerinde hissedersin. Keza gördüğün her şey, gözünden beynine giren her türlü bilgi. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın o e, efendime söyleyeyim dış dünyada tecelli ettiğini seni iç dünyana taşıyor. En azından şimdi gelecek Cenab-ı Hak kendisini tanıtması için bir de bize numuneler vermiş. Onlara baktığın zaman Cenab-ı Hakk'ı daha iyi anlarsın diye. Şimdi birinci cihet zıtlık cihetiydi. İnsan kendi aczini, zaafını, kusurunu, efendime söyleyeyim fakrını ne kadar çok hissederse Allah'ın esmasının üzerindeki tecellilerini o kadar yakından hisseder. İşte bu hissetmek nedir? Akrabiyeti ilahiyenin inkişafı. Allah varlığa yakın. O varlığa, varlığın kendisinden daha yakın. Ve akrabu ileyhi min hablil verid. Varlığa şah damarından daha yakın. Onu hissetmenin yolu bir tanesi de bu zıtlık noktası.